Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, işte çalıştığım için telefonda fazla haşır neşir olamıyorum, daha mesajı yeni gördüm. Adamlar dün yirmi bir otuz beşte bana mesaj atmışlar. Instagram üzerinden İngilizce bir mesaj atmışlar. Şimdi bunun çevirisini yapacağız. Total Football. Belki bilenleriniz vardır bu oyunu. Ben de az çok gördüm ama hiç oynamadım şimdiye kadar. Şimdi Instagram adreslerine bir bakalım, fake mi değil mi? otuz bir bin dört yüz takipçileri var. Bir kişiyi takip ediyorlar. O da Manchester City. Biliyorsunuz ki Manchester City ile bir kulüp anlaşmaları var bunların. Gördüğümüz kadarıyla fake'e benzemiyor. Yani fake değil bence. Şu an sadece Play Store'da varmış oyun. Ee, ben telefonum iOS olduğu için şu an indiremiyorum. Tablet gelince indireceğiz artık. Ne yapalım? Şimdi bu çeviriyi bir kopyalayalım bakalım çeviride ne diyor. Abi diyor ki çeviride: sevgili içerik oluşturucu, Total Football Creator programının ayrılmaz bir parçası olmak için heyecan verici bir fırsatta size ulaşıyoruz. YouTube'daki içeriğinizi hevesle takip ediyoruz ve oyununuz etrafında oluşturduğunuz ilgi çekici videolardan etkilendik. Oyun tutkunuz ve içerik oluşturma yeteneğiniz programımızın hedefleriyle mükemmel bir şekilde örtüşüyor. İçerik oluşturucu programımızın bir üyesi olarak genel yönergelerimizi izleyecek, size içerik fikirleri sunacak ve aşağıdaki avantajlardan yararlanacaksınız. Özel ödüller, Total Football için içerik oluşturmaya devam ederek oyun deneyiminin ön saflarında yer almanızı sağlarsınız. Özel oyun içi para birimi, benzersiz oyun içi öğeler ve yeni özellikler hakkında erken bilgi kazanın diyor. Genişletilmiş teşhir, hızla büyüyen oyuncu topluluğumuza yeteneğinizi gösterin ve içeriğinizi platformlarımıza tanıtarak YouTube kanalınızın bilinirliğini, bilinirliğini arttırın. Size ek görünürlük ve tanınırlık sağlayın. Programımıza katılmakla ilgileniyorsanız veya sunduğu özel avantajlar ve fırsatlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız lütfen bize bildirin. Ayrıntıları daha fazla tartışmaktan ve ihtiyaç duyabileceğiniz ek bilgiler sağlamaktan memnuniyet duyarız. Birlikte çalışma ve içerik oluşturma yolculuğunuzu yeni zirvelere taşımanız olasılığını dört gözle bekliyoruz. Saygılarımla Takım Toplam Futbol, yani Totale Futbol diyor. Yani diyor ki arkadaşlar, gel benim oyunumu tanıt, ben de sana yardımcı olayım diyor. Kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir dönüş yapmak istedim onlara. Merhaba sevgili Total Futbol. Öncelikle bana ulaştığınız için teşekkür ederim. İçeriğinizi en yakın zamanda tanıtıp kanala videoları yüklemeye başlayacağım. İnşallah daha güzel yerlere gelmek ümidiyle saygılarımla Salih Karahan diye böyle bir yazı atacağım bakalım. İnşallah bu içerikle beraber daha çok gelişeceğiz ve daha iyi yerlere geliriz diye umuyorum. Bu videodan bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.